Harf birleştirme oynuyoruz. Başla.
Sen başla.
Ben başlayayım.
Sen başla.
A'dan B noktasına. C. C'den D'ye. Strateji. E. F nereden?
Buraya mı geleceğim şimdi?
Hmm.
Şöyle.
G. Önünde.
Nerede lan? Gö- Heh.
Kor göz.
<laughs> Tersten bakınca biraz
J.
göremiyorum. Vallahi görmüyorum.
Kör müsün oğlum? A. K.
Buralara bakıyorum. Nerede K diye. Hmm.
Çizgiler birbirine değmemesi gerekiyor.
Tamam.
Buna göre.
Biliyorum da. Şimdi seni zora sokmam lazım. Sen buraya geri döneceksin birazdan. <laughs>
Hmm. L. M.
Oo, asıl bana zor oldu.
M. Dolanacağım bayağı. Değdiğin anda kaybedersin ona göre. P'ye gideceğim değil mi? Ben şanslıyım biraz sanki.
Hmm.
Oo, S burada değil mi?
T nerede?
<laughs> Nasıl gideceksin sen şimdi oraya?
Aa, dur bir dakika.
Dıştan gitmen lazım.
Bir dakika.
Değdiğin anda kaybedersin bak ona göre.
Neredeyiz? Heh.
Kalemi kaldırmıyorsun bir de.
Ha pardon. İhlal yedim şu anda.
Yani uyarı. Ben nereye geleceğim? Oo, buraya gelmem lazım. Buradan alacağız. Şuradan geçip E.
<laughs> Yol yok. Bir dakika.
Kaybettim ben.
Nasıl? Şöyle geri geleceksin. Buradan.
Tam nereden gireceğim içeri?
Buradan geri geleceksin. Şöyle. Yok yol.
Dur bakayım. Şuradan geldim, geldim, geldim. Şuradan, ha, şuradan içeri girebiliyorum. Tamam dur. Buldum. Kaybetmedim.
Yolunu kaybedecek şimdi.
Oğlum o nerede? Dur bakayım. Yok gidemiyorum ya. Değil mi? Kapatmışsın yolu ya. Yenildim. Yenildim ben. Çıkamıyorum. Yok yok çıkış yolu yok. Bütün yollar tıkık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kaybettin.
Kaybettim oğlum. Boşuna zorluyorum. Bak yok. Yenildim.